Sen olursun Tamam Üstünden tamam Üstünden bir Mustang'le geçliyiz şu zeyliyle Edem 5 konuşuyor 10.08 bir Supervisor bulunmakta mı? Olumlu dinlemede konu evet. neydi? Evet Film telsizden uzun olur 100 saat bir Supervisor buraya gelirse çikolata peşe çok teşekkürler Telefon aç telefon Oğlum o öyle çalışmaz ara bir tanesini söyle Hüsnü'yü arayabilirsin beni arayabilirsin Cemal'i arayabilirsin 10.08 efendim Beni ben ara Kim ara Böyle de sapıklar gibi oldu ya. Enar. Harra beni boya beni. Oh! Şimdi ne yaptınız <gülüyor> adamı? <gülüyor> <gülüyor> evet evet o Ka bozuldu mu? Düğüne gidiyoruz. Şeyi bozuldu. <laughs> yol <laughs> kesmek <laughs> için düğüne gidiyoruz. Bu ekipmanı bozuldu. Portatif... Devam edin buyurun. Fire arabaları ben buna, biliyor musunuz hanımefendi? Ben buna Çetin yetişirsem işte. çaktım bu arada. 440 hatta. Hortum piti. Hmm. Hmm. Amirim siz biliyor musunuz bu itfaiye araçları? Telefonda yakınınızı? oğlum telefonda. Konuşmuyor ki hı, hı diyor. Hmm. E tamam dinliyor. Yani ben, de konuşabilir bence. Çeneni yayını sikim Cemal Biraz sık konuştan az duyuyor. Tamam. Telefonda yok mu yani aranması adamın? Tablet değil oğlum. Telefonda gözükmüyor mu adamın aranması? Nasıl yaşanıyor böyle bir şey peki? Bir elinize aracı tutuyorsunuz. Bir elinize telefon. Nasıl yemek yiyorsunuz Tamam neyden aranıyor adam? ABC satış. Sevdiğim son bir olusun yakından gören bir daha dalalım.